Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün iddaa paylaşmadım. Ee, maalesef ee, dün sürprizler oldu olmadı işte, bilmiyorum artık. Dün ee, paylaşmadım, kusura bakmayın. Bugün arkadaşlar bu maçları seçtim. Analizlerini yaptım. Arkadaşlar kafanıza yatıyorsa oynayın. Atletico Madrid Chelsea. Atletico Madrid Chelsea arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi maçları. Bu maçta e, Suarez ya da Felix gol atar arkadaşlar. E, Suarez ya da Felix gol atar dedik arkadaşlar. İkisinden biri e, gol atarsa tutuyor arkadaşlar. Oranı bir yetmiş. E, kafanız yatıyorsa oynayın. E, Lazio Roma Bayern Münih arkadaşlar. Aralarında iki maç oynandı. Zaten ikisi de bir bir bitti. Gol var oldu. Bu maçta da gol var olacağını düşünüyorum. E, Bayern Münih'in oranı e, yükseldi. Yükseldikçe yükseliyor. Demek oluyor ki Lazio gol atma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden buna gol var oynadım. E, Reading maçı arkadaşlar. Reading son maçı yenildi. Bu maçta da yenmek isteyecektir. E, bu maça e, ben bir buçuk üst oynadım. Ev sahibi gol, gol son sırada ama gol atabilir her türlü. E, artık zaten bitmiş o. O yüzden oynuyor kafasına göre. O burada da gol olacağını düşünüyorum. Bir buçuk üst oynadım. Arkadaşlar Birmingham Norwich e, birinci sırada biliyorsunuz. E, Birmingham e, bir gol atarsa Norwich hayli hayli atacaktır. Yani e, buna da bir buçuk üst oynadım. E, dört tane maç arkadaşlar. yüzde üç yüz seksen beş veriyor. Burada e, kafanıza yatıyorsa seçip oynayın ya da hepsini oynayın arkadaşlar. E, birinci kuponum bu arkadaşlar. Tahminim bunlar. E, ikinci kuponum arkadaşlar. E, Atletico Madrid Chelsea gol var oynadım burada. Atletico Madrid Chelsea gol var. E, Lazio Bayern Münih iki buçuk üstü. E, e, burada Reading'e verdim arkadaşlar. Wycombe Reading, Reading'e verdim. E, Reading geçen hafta dediğim gibi yenildi. Burada yenmek zorunda arkadaşlar. Üst sıralarda kalsın diye yükselme, yükselmesi için mecbur. Yani son sıradaki takımla oynuyor sonuçta. bir seksen oran güzel oran arkadaşlar. Ee, sistem kuponunuza koyabilirsiniz. Sisteme e, yani oran bir seksen burada Avrupa'da. Dediğim gibi Lazio Roma Bayern Münih iki buçuk üstü, Reading iki, Atletico Madrid Chelsea gol var. Ee, arkadaşlar Atletico Madrid Chelsea bir doksan beş oran gol var için e, gerçekten yüksek bir oran. E, yani burada diyor ki yüzde elli yüzde elli arkadaşlar. Gol olabilir de olmayabilir de. Ben burada şansımı denedim. Gol var oynadım arkadaşlar. Sonuçta ikisi büyük takım. E, birbirlerine gol atacağını düşünüyorum. Ama e, size dediğim gibi yüzde elli yüzde elli arkadaşlar. Oran gerçekten yüksek vermiş. Kafanıza yatıyorsa gol var oynayın. Yani son karar sizin. E, bugünkü maçlarım bunlar arkadaşlar. E, kafanız yatıyorsa oynayın. Yatmıyorsa takipte kalın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Emeğimin karşılığını verin lütfen arkadaşlar. E, İsterseniz arkadaşlar belirtin, isterseniz katlama kuponu yapalım da e, oranlar tabi buradaki oranlarla oradaki oranlar e, aynı değil. Şimdi ben burada dört buçuk altı oynasam arkadaşlar bir nokta on verecek. E, Türkiye'de bir nokta onu vermez arkadaşlar. bir nokta iki, bir nokta üç verir arkadaşlar. Yani katlama kuponu ya dört buçuk alt, beş buçuk alt ya da bir buçuk üst, bir gol oynamak istiyorum da arkadaşlar. Ee, bunun için de e, çok e, yani bir iki değil de üç dört maç, beş maç bulmanız lazım ki yani bir elli oranı tamamlayıp katlama kuponu yap, yapmak lazım. Yani zahmetli, çok zahmetli ama sabır gerekiyor arkadaşlar dediğim gibi. Ee, herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkça kalın.